Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Yaprak ne oldu kızım? Yaprak nereye gidiyoruz? <laughs> Yapacak bir şey yok Yaprak, gideceğiz. Evet arkadaşlar, Yaprağı ikna ettik biraz ama Yaprak nereye gidiyorduk biz bakalım? Hı? Evet.
Göz doktoruna gideceğiz.
Göz doktoru ne yapacak sana kızım? Hı? Ne yapacak sana anneciğim? Yaprak şu an çok durgun arkadaşlar. Sinirli sinirli bakıyor. <laughs> Çünkü göz doktoru biraz korkuyor. Bir şey söyleyeceğim Yaprak, göz doktorunda ağlamak yok, tamam mı kızım? Tamam mı? Ne demek ağlayacağım?
Ağlama.
Olur mu hiç ağlamak Yaprak?
Anne bir şey diyeceğim.
Hı, söyle kızım.
Biz hani babamla ben dışarıda olacağız ya.
Evet.
İnşallah ağlamaz.
İnşallah ağlamaz yap Yağmur. Ben de bak bakacağız yani. Gör.
Ben odana gittim dün.
Evet.
Akşamdan bir de gittim dün.
Evet.
Ama gittim dün.
Evet. Ne oldu sonra?
Orada dün.
<laughs> Anlatıyor.
Akşam babam dışarı derdi durdu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen doktora gittiğimizde ağlayacak mısın?
Arada.
Ağlama, niye ağlıyorsun?
Aa, ağlama.
Doktor da ağlanır mı Yaprak?
Yaprak Doktor seni iyileştirecek, iyileştirecek.
Ağlanmaz kızım. Doktor diyecek ki bak buraya bak diyecek, buraya bak diyecek. Gözlerini kontrol edecek. Bir şey yapmayacak ki doktor kızım. A
Anne, dada da bana. Ha?
doktor diyecek ki bak Yaprak buraya.
Anne, uzak dada.
Heh. Evet, evet, evet. Ağlamayacağız değil mi kızım?
Anne, dada bana, anne,
Ağlamazsan oyuncak verir.
Heh.
orada, dün ona bana dada.
Evet, oyuncak gösterecek. Ağlamazsan belki sana şeker bile verir Yaprak.
Evet Yaprak.
Derdi de verdi.
Bilmiyorum, güzel bir şeker verir herhalde. Çocuklara göre vardır orada şeker.
Anne, da, da, da istiyorum.
Evet, tamam o zaman. O zaman söz ver ağlamayacağına.
Hayır, hayır, bu. İstiyorum bu.
Tamam. Ee, doktordan sonra.
Hayır, hayır.
Yaprak tamam diyorum işte.
İstiyorum bunu.
<laughs>
Bunu istiyorum.
Tamam, ağlamayacaksın ama, tamam mı?
Ma.
Söz ver.
Dur.
Söz mü?
Göreceğim bakayım orada ağlayacak mısın?
Hadi o zaman.
Arkadaşlar da görecek.
Dada.
Ağlamayacaksın, tamam. Arkadaşlar bekleyin bakalım, gidiyoruz biz şimdi. Yaprak ağlayacak mı ağlamayacak mı? Yapma Yağmur, yapma, rahatsız etme kardeşini. Hadi hadi kalkın gidiyoruz hadi. Yaprak ağlamayacakmış, bakacağız arkadaşlar, inşallah ağlamaz. Gel. Bekleyelim sıramızı, tamam mı? Sıramız gelince doktor şimdi çağıracak bizi. İçeriye gireceğiz. Ağlamak yok, tamam mı Yaprak? Söz ver.
Anne, tadın ne oldu sonrasında?
Çocuklar oynasın diye.
He, anladım. Kim ne oldu bize?
Tamam mı? Bilmem, buradaki ablalar koymuşlar. İstiyorsun kızım?
Dap,
Top şeker.
hayır, bu, bu, evet.
Büyük şeker. Tamam, doktordan çıkalım, vereceğim, tamam mı kızım?
Ma.
Tek de alacağım sizi.
Bak niye ağladın? Hı? Niye ağladın kızım? Hani ağlamayacaktın?
<laughs> Tabii bu Hello Kitty'yi görünce sustun değil mi? Damla damlatırken ağladı arkadaşlar yaprak. Ama şimdi iyi. Çünkü ne, ne var elinde? Hello Kitty.
Aa, bıyık çiz geldi bana da. Iy, asla.
Kızlar, evet arkadaşlar biz doktora gittik. Göz doktoruna değil mi Yaprak?
Yaprak göz doktoruna gitti. Yaprak bize bir anlatsana.
Gittik geldik. Yaprak ne yaptı doktor sana kızım?
Düzüm adamlattı.
Damla damlattı, evet. Ağladın mı damla damlattığında peki?
Evet.
Niye ağladın? Hani söz vermiştin? <laughs> Ağladı tabii.
Anne çok ağladın mı bari?
Ba- yani ben zor tuttum yani.
Anne ne ne
Hemşireyle zor damlattık. Evet, sonra ne yaptılar peki? Hı?
ee, bilmem.
Nasıl bilmiyorsun? Doktor sana yaprak buraya bak, burada ne görüyorsun dedi. Ne gördün sen orada?
Anne bak bunu.
Ne gördün kızım sen orada?
Anne doktor ders bana.
Evet öyle yaptı. Ne gördün peki, resimde ne vardı kızım?
Ee, biri var.
Kedi
Başka?
Ee, bilmem.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Babadan nerede?
Arkadaşlar, e,
Anne, anne bana ne dedi?
tamam onu oynarız birazdan.
Ama o ne dedi bana?
Arkadaşlar Yaprak bize söz verdi ama orada ağladı.
limon ye.
Çünkü e, damlalı, damla damlattılar gözüne.
Ne?
O da biraz yaktığı için ağladı. Öyle şeylerden hiç hoşlanmıyor.
Babadan ona ne?
Ama gene de uslu durdu. Çok yaramazlık yaptı diyemem.
Ama bana ne dedi?
E, videomuzu kapatacağız.
Ama bana ne dedi?
Ruj sür, ruj sür.
Ben şunu alayım. Şöyle. Sizin bana bakacağınız yok yoksa. Hadi bakalım. Ne diyoruz arkadaşlara?
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
<laughs>